Of, canavar uyudu nihayet. Ne izliyorsun?
Hiç bakıyorum öyle. Günün nasıl geçti?
Hmm, Aynı bildiğin gibi.
Ee, neler yaptın bakalım?
Aşkım bildiğin işler ya. Ne oldu ki?
E, öğlen seni aradım da ulaşamadım, merak ettim.
Öğlen şube müdürleriyle toplantım vardı. Ondan açamadım ben. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Niye sordun?
Sanki böyle bir açığımı arıyor gibisin de.
Yok canım, öylesine sordum. Aradım ulaşamayınca.
Peki, senin günün nasıl geçti?
Aynı.
Ben bir kahve yapacağım. İster misin?
Yok canım, sen yap kendine.
Tamam.
Bir bakalım Engin Balkan kimmiş? Asayiş Şube Müdürü Engin Balkan ve ekibi başarılı geçen operasyonun ardından üstün hizmet plaketi almaya hak kazandı. Başarılı bir polis. Annem sana neden bu kadar çok güveniyor? Aşkım ne yapıyorsun? Hadi canım, ciddi misin sen? Ya sen delisin var ya. Geliyorum hemen. Aşkım.
Bebeğim.
İstanbul'a geldiğine hala inanamıyorum ya. Manyak mısın oğlum sen?
Seni çok özledim kızım. Yerimde duramadım.
Ben de seni çok özledim. İyi ki geldin.
Gidelim biraz İstanbul'un tadını çıkaralım. Hadi bakalım.
Seninle İstanbul. Muhteşem plan.
Güzel mekanmış.
Değil mi? Ben de sevdim.
Güzelim ve güzel kafalara.
Saçmalama Deniz.
Hadi be kızım, bir taneden bir şey olmaz.
Ne konuştuk seninle ya? Hani bırakıyordun?
Bugün son, söz bırakıyorum.
Öf Deniz ya.
Kendini bana bırak. Dans et. Dans et.
Abi. Kıza ulaştık, takipteyiz. Tamam abi.
Bir şeyler yesene, aç değil misin?
Kahve yeterli.
Gece hızlı geçti galiba ha? Dışarıda mıydın?
Yo, odadaydım, erken yattım.
Emin misin? Akşamdan kalma gibisin biraz.
Ha, dedim ya odamdaydım.
Hmm, December. Aralıkta mı doğdun?
Evet evet.
Bak Gönül, bu arada konuşmamız gereken bazı şeyler var.
Dinliyorum.
Bankayla ve avukatla konuştum. Önümüzdeki bir sene vasin ben olacağım. Yani annenden sana miras kalan para benim kontrolümde olacak. İnan hiç istemediğim bir durum. Ama annenin vasiyeti böyle. Parana kavuşmak için on sekizine kadar sabredeceksin. Anladın mı?
Hı hı, anladım.
Ben sana düzenli olarak para göndereceğim. İstediğin yerde yaşayabilirsin. Ama bak ben senin yerinde olsam bir üniversiteye kaydolurdum.
Keşke annem yaşasaydı da para umurumda değil.
Haklısın. Bence de keşke annen hayatta olsaydı. Ama Gönül, anne maalesef vefat etti. Ve bu hayat dediğin keşkelerle yaşanmaz. Bak, artık çok param var. Para demek güç demek. Ve bu gücü akıllı kullanman lazım.
Siz ne zaman annemle arkadaş oldunuz?
Hmm, Berlin'de tanıştık. Ben görev icabı oradaydım. Sonra e, annen...
Peki neden annem sana bu kadar güvendi?
Çok iyi arkadaştık. Bana güvenir.
Peki babam kim? Tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum. Yani tek bildiğim annemin babamın peşine takılıp buraya geldiği. Öyleyse babam bir Türk olmalı değil mi?
Annen başka ne anlattı baban hakkında?
Hiçbir şey. Yani defalarca sordum ama hiç anlatmadı. Ben hep babam olsun istedim. Ufaktım. Resim dersinde herkes çiçek çizerdi. Ben babamı hayal edip çizerdim. Galiba biraz tuhafım.
Sen hiç tuhaf falan değilsin. Herkes kadar normalsin. Ve emin ol, annen seninle gurur duyuyor. Babana gelirsek bence onu pek düşünme. Tamam mı?
Engin?
Başak, sen ne arıyorsun burada?
Ne oluyor ya?
Soruları ben soracağım. Sen kocamla ne yapıyorsun? Ve sen Engin, ne olur bana mantıklı bir açıklama yap.
Tamam, tamam sakin.
Yoksa kafayı yiyeceğim.
Ya Başak, sen beni takip mi ettin?
Soruları ben soracağım dedim. Beni aldatıyor musun bu kızla? Adam gibi dosdoğru bir cevap istiyorum senden. Beni aldatıyor musun?
Hayır Başak, hayır, asla.
Ne yapıyorsun sen? Bu kız daha yirmi yaşında bile değil.
Başak, seni aldatmıyorum. Anlatacağım. Ama lütfen biraz sakin ol.
Biz bir şey yapmadık.
Sen sus. Sana yazıklar olsun. Artık ne yaparsan yap umurumda değilsin.
Başak bekle. Bekle Başak, bekle. Gönül benim kızım.
Ne dedin?
Nasıl ya?
Ben de iki gün önce öğrendim. Gönül'ün annesi Silvia bana bir mektup yollamış.
Bu kız senin kızın mı?
Evet.
Sen babam mısın?
Evet Gönül. Ben senin böyle öğrenmeni istemezdim. Aslında alıştırarak söyleyecektim ama...
Sana lanet olsun ya, lanet olsun.
Gönül dur bir dakika Gönül. Yemin ederim haberim yoktu. Daha iki gün önce öğrendim bir kızım olduğunu. Sana anlatacaktım. Sadece doğru zamanı bekledim. Ama galiba geç kalmışım.
Keşke en başından anlatsaydın.
Haklısın Başak. Vallahi sersem gibiyim iki gündür. Kime ne diyeceğimi, ne yapacağımı, her şeyim şaşırdım. Ya kızcağızı bile söyleyemedim. Daha yeni öğrendi babası olduğumu.
Nasıl bilmezsin Engin? Düştüğümüz duruma bak. Ne olacak şimdi?
Bilmiyordum Başak. Bak lütfen inan bana, tamam mı? Kafası daha karışmadan gidip şu kızı bulmam lazım. Ben bir kötülük yapmadım. Her şeyi düzelteceğim. Lütfen inan bana, tamam mı?
Geldim. Tamam bekle çıkıyorum. Odamı boşalttım. Çantalarım kalacak. En geç yarın alacağım.
Buyurun hesap tamam.
Teşekkürler.
Gönül, Gönül! Gönül! Bekle!
Burası neresi?
Beğenmedin mi?
Ne diyorsun sen ya? Atla gidelim hadi, ne işimiz var burada?
Misafirlerimizi bekliyoruz. İşte geldiler.
Ne oluyor ya? Kim bunlar Deniz?
Kusura bakma Gönül.
Gel hadi.
Ya Deniz ne oluyor? Ya saçmalamayın, bırakın be! Ya Deniz yardım etsene!
Uğraştırma.
Ya bırakın beni! Yardım etsene, imdat!
Kes sesini kes!